Aşkım saat geç oldu. Ben gideyim Beren'i yatırayım. Tamam canım. Gel bakalım kızım. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hmm, iyi geceler. Aşkım ben de çok yorgunum zaten. Bütün gün ev yerleştirdik, temizledik. Pijamalarımı giyip hemen yatacağım. Tamam canım, ben de geliyorum birazdan. Tamam. Ah, bu kim bu saatte ya? Alo. Efendim kanka. Ne oldu, bir şey mi oldu gecenin bu saatinde? Kızım ne falcısı ya? Gecenin bir saatinde bunu demek için mi aradın? Ya Duru saçmalama ya. Ne falcısı kızım? İyice kafayı yediniz. Hayır Duru, gitmeyeceğim falcıya falan. Ya kızım ne büyüsü, saçmalamayın ya. Büyü mü yoktur benim üzerimde. Nereden büyü olacak? Allah Allah. Ya Duru Allah aşkına saçmalama gece gece. Yat uyu ya. Gecenin bu saatinde ne, ne uğraşıyorsun sen ya? Allah Allah. Kızım başım boktan çıkmıyorsa benim çıkmıyor. Sana ne ya? Allah Allah, sen kendi derdine bak. Gitmeyeceğim falcıya falan, tamam mı? Allah Allah, fazla film izliyorsun sen. Hadi kapat git yat uyu ya. Ne? Randevu mu aldın? Kızım hangi falcıdan randevu aldın? Sen niye randevu alıyorsun? Ya Duru işin gücün yok. Bana falcıdan randevu mu alıyorsun sen ya? Kafayı yedin iyice, yemin ederim kafayı yedin ya. Beni de bir gün akıl sağlığıyla delirteceksiniz siz ya. Of. Of tamam Duru, tamam. Tamam gideceğim falcıya yarın, tamam mı? Atarsın bana adresini. Hadi kapatıyorum şimdi. Hadi bay bay. Deli bu kız ya. Aşkım. Efendim canım. Ne oldu? Kim aradı az önce? Telefonun çaldı sanki. Ha evet, Duru aradı. Ha ne oldu? Bir şey mi olmuş? Yok yok, ee, şarj aletini unutmuş da burada mı diye soruyor. Ha burada mıymış? Yok yok almış. İyi tamam o zaman. Hadi yatalım. Tamam canım. İyi geceler. İyi geceler. Ah, ne oluyor ya? Telefonu çalıyor. Kim bu saatte ya? Kimmiş? Duru arıyor. İyi aç.
Alo. Ya Duru, ne oluyor kızım, gece gündüz arıyorsun sen beni ya. Ne oldu gene? Tamam tamam unutmadım tamam. Evet bir ne yazık ki falcı randevum vardı. Unutmadım unutmadım. Kızım sabahın köründe sen bunu hatırlatmak için mi aradın beni ya? Saat altı ve altı. Dur vallahi billahi delirteceksiniz beni ya. Tamam unutmadım, evet gideceğim bugün. Tamam. Kızım bak aram arayıp durma beni zırt pırt bak gece gündüz. Ali işkilleniyor bak, bir şey olduğunu anlayacak. Tamam arama beni, gideceğim ben tamam. Tamam hadi bay bay. Deli bu kız ya. Aşkım. Efendim canım. Aşkım e, şimdi benim hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Bir yere kadar gideceğim. Hayırdır aşkım, sabah sabah nereye gideceksin? Ya Duru e, bana bir iş görüşmesi ayarladı da. İş mi? Ne işi? Aşkım ben çalışmak istiyordum ya hani bir aralar. Duru da bana iş görüşmesi için bir ofis ayarladı. Bugün onunla görüşmeye gideceğim. Benim niye haberim yok bundan? Aşkım haberin oldu ya işte. Hadi ne olur oyalama beni. Benim şimdi hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Bir saate kadar gelirim. Beren uyanır, uyanırsa mamasını verirsin tamam mı? Tamam da aşkım nereye gidiyorsun? Ne ayarladı sana? Hem bu halinde sen nasıl çalışacaksın? Aşkım bir şey olmaz. Bir şey olmaz tamam. Ben hemen bir saat gidip bir saatçik gidip geleceğim tamam mı? Beren uyanırsa verirsin mamasını, uyutursun tekrar tamam mı? İyi tamam, dikkatli ol. Tamam canım. Burası neresi ya? Ya Duru sen benim başıma ne işler açacaksın ya? Buyurun. Ha merhabalar. Merhaba. Ee, ben falcı Sultan Hanım için gelmiştim. Benim. Ha e, benim arkadaşım Duru var. E, bana randevu almış da. Evet. Yani fal baktırmak için geldim. Tamam otur şöyle. Nereye oturayım? Tamam ya da ayakta kal. Evet. Simori, defterimi getirir misin? Tabii. Ee, siz ne zamandır bu işle uğraşıyorsunuz? Bu işle derken? Yani ne zamandır fal bakıyorsunuz? Ah, yıllardır. Peki yorucu değil mi? Kızım, sen beni burada işe almak için mi geldin, fal baktırmaya mı geldin? Ha, pardon kusura bakmayın.
Bak, şu kartı görüyor musun? Orada benim bir sürü yıldızım var. Ustalık belgem var. Görüyor musun? Evet, gördüm. İşte ben yıllardır bu işi yapıyorum. Ödülcü falcıyım ben. Ödüllü. Anladım. Yani buralarda benden başka iyi fal bakan bulamaz. Benim dediklerim harfiyen çıkar. Yani tabii evet öyledir. Smori. Buyurun hanımım. Teşekkür ederim Smori. Çekilebilirsin. Ee, bu kim? Kim kim? Bu arkadaş. Asistanım Smori. Ee, neden böyle? Neyi neden böyle kızım? Yani tipi, üstü başı falan bir değişik. <sighs> Kızım burada ben falcıyım diyorum. Beni normal buluyorsun da onu mu anormal buluyorsun? Ha, kusura bakmayın. Evet, isim soy isim alayım. Ha, kimin? Annenin evladım. Ha tabii. Yavrum, salak mısın sen? Senin ismini istiyorum, senin. Ha, tamam. Ee, Duru Yılmaz. Bakalım bakalım. Duru Yılmaz. bin dokuz yüz doksan üç doğumlu. yirmi dört yaşında. Kocasının ismi Ali. Bir çocuğu var. En yakın arkadaşları Büşra, Tuğrul, Duru ve Berke. Kaynanasıyla yıllardır görüşmüyor. Annesiyle arası bozuk. Doğru mu? Do, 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 doğru. Güzel. Siz bu kadar bilgiyi nereden buluyorsunuz? Geliyorlar kızım bana. Geliyor derken? Öğreniyorum işte bir yerden. Kulağıma fısıldıyorlar. Ku- kulağınıza mı fısıldıyorlar? Evet. Nasıl? Vallahi içim şişti. Kızım, burada soruları ben sorarım. Sen bana soru soramazsın. Peki, tamam, özür dilerim. Niçin geldin buraya tam olarak? Derdin, sıkıntın ne? Şimdi şöyle, e, benim iki tane arkadaşım var zaten az önce isimlerini söylediniz. E, Duru ve Büşra. E, onlar bana e, yıllardır görüşmediğim kaynanamın büyü yaptırdığını, yaptığını söylüyorlar. E, benim son zamanlarda başım hiç beladan kurtulmuyor da. Evet, yazıyor burada hepsi. Nerede? Kızım işte tamam bilgisi geldi bana, devam et. Yani işte başım son zamanlarda beladan kurtulmuyor. E, bu yüzden arkadaşlarım da bana üstünde Böyle bağlama büyüsü gibi büyü olabileceğini söylediler. O yüzden falcıya gitmem gerektiğini söylediler. Ben de geldim. Arkadaşların sana üstünde büyü var dedi. Sen de onlara inanıp buraya geldin, öyle mi? Evet. Tamam. Öncelikle o telefonunu bırak. Neden? Kızım gerek işte yani işlem gereği. Telefonunu Smuri'ye teslim et. Ay yok, ben telefonumu veremem. Kızım. Vermen gerekiyor usul gereği. İyi de belki hırsızsınız. Nereden bileyim? Kızım bizim hırsız gibi bir halimiz mi var? Ben yetmiş beş yaşındayım. Senin telefonunu alıp kaçacak değilim ya. Oha. Anlamadım. Ay pardon yani çok özür dilerim. Yani yetmiş beş yaşındasınız. Evet kızım. Başka sorun var mı? Yok. Telefonu alayım. Şey, telefonu alayım. Beni eşim arar ama. Kızım aramaz. Aramaz. Hadi alayım. Tamam. Smori, telefonu imha edelim. İmha mı? İm- imha derken neyi imha ediyorsunuz? Nereye imha ediyorsunuz? Kızım tamam, bir şey yapmayacağız telefona. Seans sonuna kadar bizde kalacak sadece. İyi de neden? Kızım vallahi içim şişti ya, bir sus. Tamam. Yani kusura bakmayın da ben de ilk defa falcıya geliyorum. Nereden bileyim? Tamam. Kaynananın adı ne? Ümmü. Ümmü mü? Ya Ümmü Gülsüm. Te Allah'ım yarabbim. Doğru düzgün söylesen olmuyor. Anlamadım. Yok kızım, bir şey demedim. Şimdi eşinin adı Ali. Annesiyle aslında çok düşkünler birbirlerine. Ama siz alelacele evlendiğiniz ve annesine haber vermediğiniz için, annesinin rızası olmadığı için bu evliliği onaylamamış ve oğluyla da seninle de yıllardır görüşmüyor. Doğru mu? Doğru. Tamam. Şimdi senin üzerinde bağlama büyüsü var. Ha evet, arkadaşlarım da bana söylemişti. Kızım bırak arkadaşlarını, ben söylüyorum sana. Senin üstünde bağlama büyüsü var. Şimdi bu büyüyü bizim bir şekilde senin üstünden atmamız gerekiyor. Üstünde kara bulutlar var. Yoksa bunlar çok büyük musallat olurlar sana. Maazallah çoluğundan çocuğundan çıkar. Ay yok yok. Yok çoluğumdan çocuğumdan falan çıkmasın ya. Ben daha ikinci çocuğuma yeni hamileyim zaten yani. Yok çıkmasın. Bir şey yok mu, bir ilacı ilacı? Var kızım, eczaneden bir kutu parol ağrı kesici alıyorsun. Derdine defa oluyor. Ha bizim evde var ama kullansam geçer mi? Kızım tın mısın sen yavrum ha? Sen ne içip de geldin buraya? Parolla büyünün çözüldüğü nerede görülmüş kızım? Niye bu kadar safsın sen? Ama siz öyle diyorsunuz bana. Ay vallahi çandıracağım.
Kızım, bak şimdi. Bunun, bu büyüyü çözmek için bir formüle ihtiyacın var. Tamam, ne formülü, ne yapmam gerekiyor? Şimdi önce bir ormana gidip yedi dirhem otu toplayacaksın. Onu bir kavanozun içine koyacaksın. Sonra bir ahıra gideceksin. Ahırdan iki tutam keçi boku alacaksın. Ne? Keçi boku, keçi boku. Keçi bokunu ne yapacağım ben? Kızım, büyünün boz- bozulması için tek formül bu. E sizin elinizde yok mu? Bana verseniz satın alsam olmuyor mu? Hayır kızım, mağaza değil burası. Ben sana formülü söyleyeceğim, gidip alıp yapacaksın büyünün bozulması için. Tamam, başka? Bir de bir dağın başına çıkıp oradan geven otu toplayacaksın. Geven otu mu? Evet, istersen bir kağıda falan not al, unutma. Unutmam ben. Peki. Bir de at çığlığı alacaksın. At çığlığı mı? Evet. At çığlığını bir dinleme cihazına sesini kaydedeceksin. Sonra bütün bu saydıklarımı bir kavanozda toplayıp son olarak kapağını kapatmadan önce o ses kaydını kutunun içine üç defa açacaksın. O kavanozun içinde o ses yankılanacak. Sonra kapağını hemen kapatıp dereye atman gerekiyor kızım. Ay, niye? Kızım, büyünün bozulması için çok önemli bu. Yani ne diyorsunuz siz be? Bu ne saçma sapan fikirler? Yok at keçi boku toplayacakmışım da, yok geven otu toplayacakmışım da, yok atın çığlığını ses kaydını alacakmışım da. Ne anlatıyorsunuz siz bana ya? Kızım, formül bu. Sen üstündeki kara bulutların gitmesini istemiyor musun çocuğum? Ya ne saçmalıyorsunuz be? Allah Allah, keçinin bokuyla benim üstümdeki kara bulutun ne ilgisi var? Sen bilirsin kızım, bunları yapmazsan büyü bozulur. Allah'ım çıldıracağım ben ya. Ya siz ayrıca büyücü falan değilsiniz ya. Böyle iki gram elbise giymekle büyücü olunmuyor ya. Allah Allah. iki bin yirmi dört yılındayız. Bu çağda ne büyücüsü? Sen bilirsin kızım. Ama bak, at çığlığı kesinlikle çok önemli. Ya başlatmayın atın çığlığından, keçinin bokundan ya. Keçinin bokunu nasıl alacağım ben? Kızım, ahırdan toplayacaksın. Ya yürüyün gidin be. İşiniz mi yok burada, bana ne anlatıyorsunuz? Film çeviriyorsunuz burada bana. Güya büyücü. Allah Allah. At çığlığını ses kaydını alacakmışım da, kavanozu şey yapacakmışım da, keçi bokunu içine ekleyecekmişim de. Oldu. Allah Allah, ver şu telefonumu da. Saçmalamayın ya. Sizi şikayet edeceğim. Sen bilirsin kızım. Ha bu arada al, bu da doğum haritan. Ya başlatmayın doğum haritandan ya. Allah Allah. Size ne benim hayatımdan acaba? E kızım, gelen sensin. Ya başlatmayın ya. Üf. Duru ya, sen benim başıma ne işler açtın ya.
Yok at çığlığı dinletecekmişim de yok keçi boku alacakmışım da. Allah'ım ya. Ya aşkım ne oldu, erken döndün? Evet. E konuşabildiniz mi, anlaştınız mı? Neye anlaştık mı? Aşkım iş görüşmesine gidiyorum dedin ya. Ha, yok anlaşamadık. Niye? Ya anlaşamadık işte aşkım, sonra anlatırım, boş ver. Beren uyandı mı? Yok uyanmadı daha. İyi tamam, ben bir gidip elimi yüzümü yıkayayım. İyi tamam. Heh, arıyor başımın belası. Efendim Duru. Ne yapayım kanka, işte benim de işim gücüm yok. İşimi gücümü bıraktım öyle gittim. E, hobi olarak e, falcıya fal baktırdım bir güzel. İşte üstümde kara bulutlar varmış, bağlama büyüsü varmış. Kaynanam yaptırmış öyle dedi. E, bunu bozdurmanın da bir e, çözüm yolu varmış, formülü varmış. İşte iki tutam e, e, keçi boku alacakmışım. E, ormana gidip ot bitki toplayacakmışım. Ondan sonra işim gücüm yok, atın çığlığını ses kaydına alıp dinletip kavanozu dereye atacakmışım. Böyle. Ya dur, dalga mı geçiyorsun benimle ya? Başlarım senin bulduğun falcıya ya. Allah Allah, Ali'ye de hiçbir şey söyleyemiyorum zaten. İş görüşmesine gidiyorum diye çıktım evden. Başıma gelmeyen kalmadı ya. Bir tane koymuşlar masanın önüne yetmiş beş yaşında kadını giydirmişler simsiyah, cadı mı büyücü mü belli değil. Bana saçma sapan yok keçinin bokunu alacaksın da yok atın çığlığını ses kaydını alacaksın da saçma sapan şeyler söylüyor ya. Hangi çağdayız biz ya? Falcılık mı kaldı? Allah Allah, oyun hepsi bunlar, para tuzağı. Dur saçmalama ya, ne falcısı? Hep senin yüzünden geldi bunlar zaten başıma. Konuşma. Gerizekalı.